Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncelleme hakkında bir şeyler konuşacağız. Lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın, bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu e, on üçüncü sezonumuz Deniz Deniz hakkında. Ve yeni karakterimiz de var. Şurada otuz karakterimiz var. on üçüncü sezonda geliyor. Gördüğünüz gibi burada aksesuar da var. Ve yıldız gücü de var. Şimdi bu karakteri deneyeceğiz. Gerçekten çok merak ettim. Ve gördüğünüz gibi böyle renkli renkli şeyler atıyor. Ve bunun özelliği de arkadaşlar yani, yani düşmanların özelliklerini kullanmalarını engelliyor. Yani özel gücü de böyle. Yani vuramıyorsunuz ve özel gücünüzü kullanamıyorsunuz. Böyle bir böyle bir şey atıyor arkadaşlar. Yıldızını atıyor. Bakın. Şurada eksi işareti yazıyor. Kırmızı bir tane. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle hemen bir savaş bir oynayalım. Hadi bakalım. Bu harita yemin ederim çok sinir bozucu arkadaşlar. Gerçekten yani. İnsanı biraz sıkıyor bu harita. Ben sonsuza kadar burada durmayı tercih ediyorum. Allah! Burası istila ediyor arkadaşlar. Bir dakika sesi kısayım. Çok fazla ses. Bir türlü sesi ayarlayamadım. Bir dakika. Oğlum burası ganimet ya. Harbiden. Ve bir de istila. Hadi bakalım. Allah. Umarım şu Emz bana gelmez. Oğlum Bibi benden daha güçlü olmuş. Aha benim işim bitti. Sana vuracağım şimdi. Neyse. Ben şimdi atlamayı üşeniyorum. Bibi var. Bak sen var ya çok beni sinirlendiriyorsun. Ay hayır hayır, bu bana vurmasın. Vurursa yemin ederim tek atar bu bana. Ya niye gitmiyor? Salak mı ya bu? Oha! Ben dedim size bu, bu bana tek atar diye attı. Vallahi attı. Tek atıyor ya. Şanslı bak. Evet gördüğünüz gibi bu haritayı oynamayın çünkü çok sinir bozucu. Şimdi hadi bakalım şuradan bir hesaplaşma ama bu sefer tek oynayacağım. Karakterimi de seçeceğim. Bu sefer bir kolon olarak oynayacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya bu nasıl tek atabiliyor? Çok merak ediyorum doğrusu. Ama kaybettiğime şükür etmiyorum. Neyse. Sürekli kaybediyorum arkadaşlar ya. Bu ne? Bu arada arkadaşlar Penny'nin gördüğünüz gibi yüzü değişmiş. Gördüğünüz gibi. Yani her şey değişmiş. Hatta arkadaşlar aksesuarı ve yıldız gücü, gücü de değişmiş. Yani çok güzel. Bu arada arkadaşlar hemen bir arkadaşımın kulübüne gireceğim. Nerede? Ha, buradayım. Hemen bu kulübüne gireceğim ama tabii ki de ben dün çok fazla kulüp girdim. O yüzden giremem. Daha sonra tekrardan deneyeceğim. Arkadaşımın kulübüne gireceğim. Allah, bir tane adam geliyor, bir tane adam geliyor. Aa, aslan bu. Boğadan çıkmış aslan olmuş. Çok tuhaf. Var ya şu kedi beni öldürecek ama ne zaman? Allah'ım çok korkuyorum. Ben şuralara. Bak aslan bu. Gelme sakın. Bak. Allah. Ya oğlum bu ne ya? Hangi kafayı yaşıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum bu adamlar birazcık kafayı sıyırmış harbiden ya. Gerçekten. Ben bir Mortis alsam. Evet, ben Mortis alayım. Ya bütün karakterleri deniyorum ama olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Gerçekten ya.
Mortis, bringer of doom.
Allah'ım bir kez de biri beni biri beni öldürmese çok güzel olacak. Aha, orada bir Sprout var. Sprout. Gel anana. Ha, dalga geçtim. Allah. Ay dalga geçtim ya, bana kızdı ya. Neyse şunu hemen alayım. Şu kutuyu da alacağım. Ama alamıyorum. Heh, aldım. Allah. Sprout niye bana kızıyorsun? Allah. Orada bir sekiz bit var. Koş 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 koş. Bu beni öldürür, koş. Biraz enerjisi var adamın ya. Harbiden. Aha. Aha. Gel sen buraya. Ee, keşke onun yanına gitmeseydim. Çok pişman oldum doğrusu. Ben adamlara deli gibi saldırıyorum harbiden. Bir dakika, ben bir şey seçeceğim. Ne seçsem ya? Harbiden. Ben Jessie düşünüyorum.
Where will I put my
Ben Jessie'yi seçeceğim gerçekten.
Where will I put my friend?
Aha şurada bir kutumuz var ama Mortis abi gider misin lütfen? Bak git Mortis. Bak Mortis sen çok şey yapıyorsun sen ya. Ya neden ben? Ya Allah aşkına yeter ama yenilmekten sıkıldım ha. Çok sıkıcı oldu.
Time to get constructive.
Yemin ederim kupa ligi, kupam da düşmeye başladı olsun. Ivır ıvır düşünüyorum hangisini seçsem diye. Ben Sprout seçelim ya. Bence Sprout en iyi. Bir dakika şuradan çık çık. Tamam. Ben knockout'a gireceğim. Yani. Ben tek hesaplaşmadan sıkıldım.
I like trees.
Sprout'un en iyi yanı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Duvar koyması. En azından size kimse saldıramıyor. Şöyle biraz atalım. Hadi. Hadi ya, ikisi de ölecek. Tamam, ikisi de ölmek üzere. Tamam. Oradaymış adamlar. Allah ben nereye gidiyorum? Ben sakın ölme sakın. Ya neden ben ölüyorum? Hep de ben ölüyorum zaten. Tam özel gücümüz olduğuna çok sevindim. Doğrusu. Tamam, bu adamlar bize saldırmasın. Ama şuradan girebilirler mi? Oha, girebiliyorlar. Oley ve tekte kazandık. Bence çok güzeldi arkadaşlar. Ben hemen ben hemen bir teker teker karakter seçmeyi düşünüyorum. Ben mesela Stu seçiyorum. Ben Stu seçtim. Bakalım. Crazy. Hemen arkadaşlar şöyle bir gidelim. Allah! Çok fenaydı az önce. Ben evrim geçirdim herhalde şu anda. Oğlum herkes evrim geçirdi lan. Harbi. Ben değil de herkes.
I'm sugar and spice.
Herkes oğlum herkes. Bir dakika. Ya neden ben ölüyorum? Neden çıldıracağım ha? Bak mesela oradan bir özelliğini kullanabilirdim yani. Neden? Kaç kaç. Ya niye saldırıyorsun ya? Adam hala saldırmaya çalışıyor arkadaşlar yani. Saldırıyor.
Hemen ee, bir Emz alacağım.
I see one of your little trophies.
Bir dakika, şunun kulübüne girebilir miyim? Bir dakika. Ay karakterlerine niye bakıyorum ya? Salağım herhalde. Bir dakika. Ya yeter ama ya. Neden giremiyorum? Çok merak ettim doğrusu. Yani dün de bir dünya kulübe girmiştim zaten. Ben şey seçeceğim. Gale.
Slow and steady wins the race.
Gale'dan görevimiz varmış. Bakacağım. Gale'dan sekiz savaş kazan Gale. Görev değiştireceğim. Ya bence değiştirmeyeyim ya. Tamam, ben Gale'la sekiz savaş yapacağım. Bir de on kez yani üç kez tekrar oynayacakmışım. Ben yedi defa tekrar oynamıştım zaten. Bu arada.